Devamlı bu işi yapıyoruz.
Şu anda Cengiz İnşaat'ın çıkış tünel ağzındayız. Toplam tünel uzunluğumuz burada 5371 metre. Sol tüp, sağ tüpte de 5391 metredir. Şu anda yapılan çalışmamız %40'ını tamamladık. Yani 2200 metrelere falan bulduk. Çalışmamız yaklaşık 300 kişinin üzerindeki işçi sayımızla beraber devam etmektedir. Çıkış tünelin çift tüp, sol tüp ve sağ tüp olarak devam ediyor. Bunun bir de tam Kastamonu tarafında da giriş tünelinde de aynı yoğunlukta işlerimiz devam etmektedir. Burada evet, bittiğinde işte tünel ağzı olarak kullandığımız bu Türkiye'deki yeni bir sistem olarak kullanacağız. Yani çok daha güzel olacak iş bitti mi. Köpek balığı diye ağız yapısı oluşturuyor. Bunu bitti mi Türkiye'nin en uzun tüneli olarak 5371 metre bir tünel açılışını yapacağız hep beraber inşallah.